Allah'ın en sevdiği, en sevdiği ses kimin sesidir biliyor musunuz? Günah işleyen, günah işledikten sonra tövbekar olan, tövbesini Allah'a arz edenin sesidir. Allah o sesin sahibini sever. Yakaran, pişman olan, tövbe eden. Allah'ım ben kusurum var. Öyle bir günahla günahla geldim ki sana. Ancak samimi bir tövbe onu affettirir. Allah'ım o samimi tövbemle seni hakkıyla tanıyamamanın, peygamberin yolundan hakkıyla gidememenin günahları içerisinde kıvranırken kapına gelmişiz ey Deyyan. Kapındayız ey Adil, kapındayız ey Muntakim, kapındayız ey, ey, ey Settar olan, ey Mucib olan, ey Rahmi, Rahim olan, ey Kuddüs olan Allah, bizleri affet. Allah'ın en sevdiği isim tövbekarın ismi, sesidir. Allah'ın en sevdiği ses tövbekarın sesidir. O Allah'a samimiyetle, ihlasla derdini anlatır. Allah da ona merhametiyle, affıyla muamele eder. Şimdi Allah'la kul arasında şöyle bir müzakere vardır. Kulla Allah arasında şöyle bir konuşma vardır. Mana dünyasında o konuşma, kutsi bir hadis. Allah şöyle diyor kuluna: ey kul, senden tövbe. Tövbesiz durma, tövbesiz bırakma. Tövbenin kapısını zorla. Günahın ne kadar büyük olsa olsun, günahlarını ayaklarının altına koyduğunda başın tavana değse, semanın, göğün ta tepesine varsa Allah yine seni affeder. Yeter ki günahlarından tövbekar ol. Benden kabul. Sen tövbe et, tövbe senden. Tövbe kime yapılır? Hacıya, hocaya? Hayır. Tövbe kime yapılır? Falancaya filancaya? Hayır. Tövbe Allah'a yapılır. İslam'da kulla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Ve tövbenin yapıldığı en güzel yer ezan okunurken Ya Rahman. Tövbenin en güzel yapıldığı yer secdedeyken Ya Gaffar dediğin andır. Mağfiretinle kuşat beni kurbanın olduğum. Kapına gelmişiz ey, ey Rab olan, ey Rahman ve Rahim olan. Sen ki sen yarattın ya Rabbi. Her şeyin anahtarı sende. Kabul edip etmemenin anahtarı sende. Kurbanın olayım kapından beni perişan çevirme diyen tövbekarın sesini Allah sever ve kabul eder. Sen tövbe et yeter ki benden kabul.